Sigorta Akademi'ye genç sigortacılardan ya da sağlık sigortasına yönelmek isteyen acentelerden ve sigorta şubelerinden en çok gelen sorulardan biri şirket geçişi ve partaj değişikliği hakkındaki karışıklığın çözülmesi. Biraz bunlardan bahsedelim. Partaj değişikliği öncelikle bir sigorta şirketi içinde sigortalının satış kaynağını, acenteyi ya da broker'ını değiştirip bir diğerine geçmesidir. Sigorta şirketi geçişi ise bir sigortalının 1, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl aynı şirkette kaldıktan sonra diğer bir sigorta şirketine geçmesidir. Burada önemli olan husus, partaj değişikliğinde sigortalının hiçbir kaybı yoktur. Ancak sigorta acentesi ya da sigorta satış kaynağı birçok şirketin uygulamasına göre biraz daha gelir kaybı, komisyon kaybı yaşamaktadır. Bununla birlikte sigorta şirketi geçişinde sigortalının teminatında, muafiyetinde, sürprimlerinde değişiklikler olabilmektedir. Bir sigorta şirketinde çıkan rahatsızlığı o sigorta şirketi kendinde çıktığı için kabul edip sürprim ve muafiyet almazken sigorta şirketi geçişiyle diğer sigorta şirketi bu rahatsızlıklar, bu sağlık rahatsızlıkları kendilerinde çıkmadığı için bunları muafiyet alabilir, bunları kapsam dışında bırakabilirler.